Açmıyordum 1-2 haftadır telefonunu. Seninle arkadaş olamam, seninle görüşemem, telefonunu açamam, seni arkadaş olarak göremem yazdım. Numaramı sildi ama sosyal medyadan çıkartmadı. Bir tepki olarak yapıyor. Aynı sen eğer numarasını silseydin neler diyeceğimi biliyorsun mutlaka. Aynı şey onun için de geçerli. Biraz böyle şeylik yapıyor. Çocuk yani, çocuk gibi davranıyor. Sonra ekleyebilir. Seni korkutmak için yapıyor. Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Nasıl kötü bir izlenim bırakıyorsa aslında onun da yapması aynı şey etki yapıyor. Yalnız çok uzun değil mi şu mesaj? Seninle arkadaş olamam, seninle görüşemem, telefonunu açamam, seni arkadaş olarak göremem. Çok uzun, çok uzun. Yani eğer bir şey yapmak istiyorsanız lütfen beni arama yazarsınız, tamam mı? Neden diye sorar. Bak adım adım her şey şöyle bir şeydir aslında. Oyun bir sonraki hamleyi tahmin etmektir ya. Tahmin etmek değil, kurmaktır, kurgulamaktır tam anlamıyla doğru söyleyeyim. Şimdi seninle arkadaş olamam yerine lütfen bana yazma dersin. Neden der? Çünkü seninle arkadaş olmak istemiyorum dersin. Ama neden der? Çünkü ben arkadaşa ihtiyacım yok. İşte seni arkadaş olarak görmüyorum. Peki o zaman görüşelim sevgili olarak. Kusura bakma, sevgili olarak hiç göremem seni. Çünkü biliyorsun sen de yazarsınız. Bakın adım adım. Siz böyle şöyle bir enerji yumağı gibi yapıyorsunuz, pam diye atıyorsunuz. Hangi birine cevap verecek? Bir metni okuduğunuz zaman o metinde çok fazla şey diyorsa eğer hepsine cevap veremezsiniz. Cevap verebilmesi için ve oyunda tutmak denir aslında. O kişiyi bir şeye doğru, bir fikre doğru götürmek istiyorsanız adım adım yazarsınız. Çok yazmazsınız. Bir kere de <laughs> upuzun şey yazmazsınız.